Haziran ayında getirilen ek bütçede yıl sonu bütçe açığı 278 milyar liraydı. Böyle öngörülüyordu. Orta vadeli planda da baktığımızda aslında yıl sonu bütçe açığı 461,2 milyar lira olarak yukarı yönlü revize edildi 2 ay sonunda. Siz de söylediniz zaten onların enflasyon beklentisinin %65 yönünde ama Merkez Bankası'nın %60,4, büyüme için de %5 2022 ve 2023 yılı için.
Doğru.
Bunlar için neler söylersiniz? Yani orta vadeli plandaki bu yukarı yönlü revize ve büyüme rakamlarıyla alakalı enflasyonu konuştuk zaten.
Güzel soru. Yani Cuma günkü Türkiye gazetesindeki köşemde de aynen bunu yazacağım. Orta vadeli plan ne demek? Şimdi orta vadeli plan şu demek. Yakın vadeye mantıklı şeyler yaz. Uzun vadeye de patronu memnun edecek ne varsa onu yaz. Bak, bunu çok ciddiyetle söylüyorum. Şaka olsun diye söylüyorum. Neden? Bir, yakın vadeye yazdığın şeyler bu plana dahil olan paydaşlar tarafından aferin, bak mantıklı, realistik, akılcı diye adlandırılmalı ki plana sahip çıkılsın. Ama insanları heyecanlandıracak hedefler koymazsan bu sefer de diyecekler ki arkadaş hani böyle gelmiş böyle gider diye plan olur mu? Olmaz. Dolayısıyla bürokratlar akıllıdır. Şöyle yaparlar orta vadeli planı. Bir, arkadaş bak canını dişine tak, elinden ne gelirse gel ama bil ki bu potansiyelle bundan fazlasını yapamazsın. Bunu yazıyor oraya. İkincisi de diyor ki bazı hedeflere ulaşmak için benim şu yazdığım hedeflere ulaşman gerekiyor öncelikle. Onları yapamazsan bunları yapamazsın. O yüzden bu orta vadeli plan falan çıktığında bazı arkadaşlar eleştiriyor. İşte bu gerçekçi değil bilmem ne. Arkadaşlar hiçbir hayal zaten ilk başlangıçta gerçekçi değildir. Şimdi baktığınızda ya bir yarış başlıyor. Yarışın favorileri belli ama bazen değil mi? Hiç favori olmayan birisi geliyor bam diye birinci oluyor. Ama ben favori değilim diye yarışı bıraksa hiçbir zaman birincilik şansını elde etmeyecek değil mi? Dolayısıyla o yarış başlıyor. Şimdi hedefleri heyecanlı koyacaksınız ki hem politikacılara hem de paydaşlara bir şevk veresiniz. O yüzden orta vadeli plandaki hedeflerle alakalı özür dilerim hani bazı eleştirilerde bulunan arkadaşlarımız var. Ben kabul ediyorum. Ama matematiksel imkansızlık var mı? İlk önce ona bakacaklar. Matematiksel imkansızlık varsa onu tartışalım.
Ama hayır. Ya arkadaş daha önceki planlarda bunlar tutmadı, bu da tutmayacak. Ya bu bir eleştiri değil. Ne yapsın yani insanlar? Yani sonuçta kendilerine bir hedef koyuyorlar. Bu hedefler gerçekleşirse iyi olur demek o zaten. Gerçekleşmezse zaten ne halde olduğumuz belli. Şimdi eğer ki bürokrasi siyasete bir mesaj vermek isterse bu tip planların üzerinden verir. Bak ben tekrar ediyorum. Diyor ki bir, bu hedeflerden daha yukarı olmaz zaten. Ya da daha aşağı. Ya enflasyonda bundan aşağı düşemezsin. Mesela %5 enflasyon hedefi vardı. Bak hop kalktı ortada. Ya imkansız diyor. Büyüme. Bundan fazlasını yapma zaten. Cari açık, milli gelir oranı. Bunları yapmak zorundasın. Bunu yapmazsan diyor öbür taraf tutmayacak zaten diyor. Aslında bürokrasi siyasete mesaj veriyor. Çünkü siyasetçiler bununla uğraşmazlar. Yani siyasetçi der ki arkadaşlar çalışın, bizi 3 yıllık planı getirin karşımıza diyor. Şimdi 2025 yılına kadar ülkeye heyecan verecek hedefleri tutturmak için ne lazım geldi o planda yazıyor. Zaten onlar tutmazsa öbürleri de tutmayacak. Bu kadar basit.